Zuhal Hanım.
Hı. Tabağını niye götürüyorsun? Tabağını götürme. Kalsın. Bunu da gördük.
Yani ben gerçekten kaldırılır gibi bir şey değil.
Sen izin vermesen ben asla izin vermem.
Yesin Zuhal Hanım, problem değil. Şov yapmaya çalışıyor.
Belki karnı doyarsa daha çok puan verir.
Yok yok, o hanımefendi orada bir zılgıt da atın lütfen, ben duymak istiyorum.
Karnı açken iyice sinir basıyor onun.
Ama Harun Bey belki
Zılgıt mı?
Evet, dolmayı yerken zılgıt atsın.
Yani Harun Bey izin vermemeliydiniz.
Zılgıtı yiyecek şimdi.
Bu gerçekten kaldırılır bir şey değil.
Yesin, önemli değil.
Ama senin şimdi ana yemeğini tadım yapacak ya, izin verdin ama
Yesin önemli diye bir şey yok.
Ama
Kesinlikle yok.
etkilemesin.
susmuyor, yemeğimi yemek istiyorum diyor.
Ama bu büyük bir ne bileyim ya, ben söylemek istemiyorum artık. Kaldırılır bir şey değil.
Rezalet diyorlar ama yenilecek hiçbir şeyin gideri yok yani. Siz de yemek ister misiniz? Kaç gündür çok açım arkadaşlar. Kilo verdim kilo. Vitamin almam lazım.
Ben yakıştıramadım.
Tamam ama kendisi ısrarla ben yemeğimi yemek istiyorum diyor.
Gerçekten ben de hiç yakıştıramıyorum.
Ne yapabilirim?
yani Zeynep Hanım zaten haftanın ilk gününden itibaren şov, yani şov peşindeydi.
Ama hakkımıza girdi. Zeynep Hanım gibi bir yarışmacı şu an bizim hakkımıza girdi.
Evet. Ya bana
Ben bunu kabul etmiyorum. Ben hakka güveniyorum.
Bir puanla, bugün gerçi belli olacak ama bir puanla ya da iki puanla kaçırıyorlar ya.
Evet.
maalesef.
Peki Ana seninle başlayalım, hem dolmayı, sarmayı pardon, hem de lahana turşusunu.
Yani.
Lahana turşusu maalesef olmamış. Çünkü o hızlı turşulama yaptım büyük ihtimal. Sıcak su kavanozu ters çevirip bekletmen gerekiyordu ama fermentasyon sürecini başarıyla tamamlayamamış bir ürün.
Evet. Evet. Evet.
Lahana sarman evet kalın, kabul ediyorsun zaten. Pişmemiş. Önümüze gelmiş. İçindekiler de çok lapa olmuş bu arada. Yani pirinç, evet, lahananın içi biraz lapa.
Lahana mı pişmemiş?
Yani
Bence içi pişmiş. Sadece lahana biraz kalın. Evet, damarlı bir lahanaydı.
lahanayı nasıl yaptın? Direkt nasıl yaptın lahanayı?
Haşladım sıcak suda. Daha sonra soğuk suda.
Belki bir tık daha haşlanmasını uzun süre yapabilirdin.
Evet, ince olurdu o zaman sararken de.
Evet. Senin kolaylığın için diyorum.
Lahana çok kalın bir lahanaya denk geldi. Çok fazla damarlıydı.
Peki Harun Bey, orada lahananızın yarısı duruyor. Daha incelerini seçeydiniz, kullanaydınız. Tamamını haşlayaydınız.
Yani hepsi mi kalındı bu lahananın?
Uğraşaydınız yani.
Aslında şöyle bir hata oldu. Markette lahanayı ben seçmedim. Direkt manavdaki arkadaş, biliyorum
Bakın lahana orada şu an.
Ama bu bilgi
Bir
orada olduğunu.
bize gerekli değil.
de bir şey söyleyeceğim. Lahana ya ortadan ha.
Şimdi bir şey söylüyor, cevap veriyorum.
Bir saniye bir dinleyelim abi.
Dinlemeyecekseniz ben hiç cevap vermeyeyim.
Haklısın, dinleyelim.
Yani.
Efsane. Yutamadım onunkine. Tadı yok, tuzu yok, baharatı yok. Hiçbir şey yok. Beklentimi karşılamadı. Bir tane tatsa aslında kendisi de hak verecektir de bana. Benim dolmamdan bir tane tatsa bana oldukça hak verecektir. Onlar hayatlarında böyle bir şey görmediler, yemediler, bilmiyorlar.
Onların yapmış olduğu onlara normal geliyor.
Onu ben seçmedim. Oradaki manavdaki arkadaş seçti. Ben de o telaşla lahanayı aldım. Burada onun kalın ve damarlı oldu.
Keşke sen kontrol etseydin. Bir şöyle bir torbanın üstünden baksan görürdün.
Evet, etmedim maalesef. Bakmadım
Bir şey
Daha küçüğünü
Zuhal Hanım.
söyleyebilir miyim?
daha şeyini ver deseydin.
Buyurun.
Lahanayı ortadan değil de dış yapraklarını alsaydın onlar daha ince olurdu. İçe geçtikçe kalınlaşır çünkü.
Evet, birkaç tane, aynen birkaç tane ince aldım.
Lahana öyle içe geçtikçe kalınlaşır.
Kalınlaşır.
Ama kötü bir lahanaya denk geldim. Orada da yarısı dediği gibi duruyor.
Dörde bölüp büyük tencereye atsaydın, incelerini de içinden seçseydin.
Seçseydin.
Madem ikişer tane saracağım, bu senin zamanını almaz ki. Toplasan 15 dakika.
12 tane.
Zaten tadı tuzu da yok. Karıştırmışsın.
Beğenmedin mi?
Ki, beğenilecek yeri var mı sizce? Siz de tattınız yani. Hiç boş.
Bir de ekşili demiş belirtmişsiniz sanırım.
Bembeyaz,
Hani dolmalar
Ama ekşi yok.
kesinlikle tadı tuzu.
bir İstanbul usulü vardır. Hani böyle yöresel vardır ya.
Ben içine nar ekşisi koydum.
Bu biraz İstanbul usulü
Nar ekşisi.
Evet.
olmuş içi.
Evet.
Bir Dilber devam etsin.
Yani yoğurt zaten şey.
Yoğurt zaten yazılmıyordu.
Yani yoğurt bildiğimiz, onu da tadayım. Turşu da çok hızlı olduğu için biraz tuzunu almamış. Tuz olsaydı en azından turşu olmamış bana, garnitör yani.
Harun Bey'e dolma tattıracağım. Bence bu lezzetlerden mahrum kalmasın.
Zaten onu garnitür niyetine getirdim
Yani
Yani güzel
ama
bunun yanına
olmamış mı?
ilk önce onu yaptım aslında.
olmamış, yakışmamış. Lahana lahana gibi olmuş. Yakıştıramadım zaten iki lahanayı.
Peki Sinem?
Ben ekşili dolma deyince açıkçası böyle altında bir hani kuzu kaburga bir şey, hani öyle bir şeyle bekledim.
Ha. Ha
Ama
Ağır bir
Hanımefendi ben et yemiyorum.
Harun Bey.
Kuzu kaburganın onun altında ne
menü yapmak istiyorsa yapmalı.
Ve
işi var?
adı ekşili olarak geçtiği için hani bunda ekşi tadı da yok zaten dolmada.
Harun Bey ya.
Hiç beğenemedim.
Ben kendim et yemiyorum. Onun altında kuzu kaburganın ne işi var?
Onu işte bilemem, ekşili yazarken ben size sorayım.
İşte ekşili nar ekşisinden
Niye ekşili yazdınız?
Ha, ekşili mi
<laughs>
kaynaklanıyor.
yazmıştı?
Harun Bey, size sarmalarımdan ikram etmek istedim.
Ekşili
Teşekkür ederim.
Lütfen bu lezzetten mahrum kalmanızı istemiyorum.
Ben almayayım. Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Ben yemek istemiyorum.
Tadına bakın.
Rezalet devam ediyor. Gerçekten tahammül edemeyeceğim vallahi.
Şovunuz bittiyse lütfen yerinize geçin.
Çoğun bitmedi. Ben birazcık yemek yemem gerekiyor.
ama izin isteyin bence de.
Yani bunu buraya getirmeniz saygısızlık.
Lütfen tadına bakar mısınız?
Bence getirme.
Tatmak istemiyorum.
İstemiyor.
Kaldırın.
Tadına bakar
Lütfen onu
Bence de
Sonra belki
mısınız?
kaldırın.
çıkışta bakar. Şimdi sen götür onu. Kendin yediysen afiyet.
Bakmayacak.
Hadi gel
bakmayacağım.
Mahrum kalmanızı istemiyorum bu güzel
yorumunu din.
Yani son güne
lezzetlerden.
Çıkışta.
kendinizi gerçekten hazırlamışsınız.
Gerçekten ikinci idolüm Zeynep.
İlk gün yaptığınız yemeklerden güzel elinizin lezzetini anladık biz de.
İyi ki sarmalarımı getirmiştim. Kaç gündür açım. Ben Dilber Hanım'dan sonra zaten büyük bir hüsrana uğradım. Harun Bey'in beceriksiz olduğunu zaten düşünüyordum. Doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum. Onun için iyi ki de yedim sarmalarımı. Çok da güzel oldu. Ellerime sağlık. Afiyet olsun bana.
Zeynep Hanım'ın mutfağa gidip kendi getirdiği sarmayı ısrarla yemek istemesi çok çirkin bir davranıştı. Ve Harun Bey'e getirmesi de ayrıca bir saygısızlıktı. Ben kesinlikle kınıyorum.
Zeynep Hanım keşke masadan kalkıp sarmaları mutfakta yemeseydi. Sonrasında yemesi daha uygun olurdu. Harun Bey'e de ikram etmesi biraz masayı sabote etmiş oldu.
Evet, sarmayı beğenmedin turşu.
Ve Turşuyu da beğenemedim. Çok ince kıyılması lazımdı bunun. Çok ince kıyılıp limon tuzla olsaydı biraz daha lezzeti güzel olurdu.
Birazcık daha olsaydın ya.
Hı. Bir de
Ben
Ya da işte
daha ince doğrasaydın.
aslında çok ovdum.
bekletseydin.
İlk de onu yaptım aslında.
Ha hadi ya.
İlk onu yaptım ve kapat.
E tabii şimdi fermentasyon kolay değil yani.
Yani
Değil bak, çekmemiş.
Evet evet.
İnce doğrasaydın hani bunlar da şey çekerdi onu.
İnce doğrasaydın.
Hı.
İyice böyle öldürseydin
İncecik olması gerekiyordu.
Evet.
sirkeyle, tuzla falan.
Hı.
ovdum aslında Zuhal Hanım ama yeterli olmadı
Hadi ya.
Yeterli
demek ki.
Yeterli olmamış.
olmamış.
Yeterli olmuş.
Kalın ya bir de.
Kalın olmuş.
Evet, seni de dinleyeyim Zeynep Hanım. Anlat bakalım.
Zuhal Hanım dolma değil bu. Yaprak sarması değil, lahana sarması değil yani.
Zaten yaprak sarması değil.
Kabak dolması gibi bir şey olmuş bu.
Yok, bu patlıcan dolması.
Sarma değil yani, bildiğimiz kabak dolması.
Bu patlıcan dolması.
Vallahi sinirden gülüyorum ya.
Patlıcan dolması mutfakta gidip bakabilirsin.
Yok, teşekkür ederim.
İnanmıyorum ya gerçekten.
Peki turşusu nasıl?
Bakmadım tadına.
Kendini gezmekten yemek tatmaya vakit kalmadı.
Çok kalın, çok kalın olmuş Zuhal Hanım.
Ben tattın zannettim. Bir tat.
İnce olması gerekiyordu.
Evet onu biz de söyledik. Biraz daha ince kesemez miydin?
Evet, biraz kesmeye çalıştım ama olmadı.
Sen yemek yapıyor musun?
Yapıyorum gerçekten ama burada böyle bir yani
Hadi ya. <laughs> Ne yapıyorsun mesela?
Yumurta.
Gürbüz de gördü.
Tost.
Bir saniye, ne yemek yapıyorsun?
Çok burada
En güzel neyi yapıyorsun?
aslında çok çok güzel yemekler yaparım.
Normalde. Mesela.
Mesela
Kiminin fasulyesi güzeldir, kiminin pilavı eti, işte karnıyarığı.
fırında patlıcan oturtma yaparım. Çok güzel tereyağlı pilav yaparım.
Hadi ya.
Yapsaydın.
Saydın da görseydik,
Gerçekten yaparım ama burada böyle
Yapsaydın.
yeseydik.
acayip heyecanlandım, terledim ve sesim de gitti görüyorsunuz.
Hepimiz aynı durumu yaşadık.
Yalnız menüyü bugün seçmedin. Programa başlamadan önce seçtin.
Bu menüyle alakalı demiyorum. Normalde güzel yemekler yaparım ama bir talihsizlik oldu bugün.
Normalde hepimiz güzel yemek yaparız.
Dün bana söylüyordunuz.
Burada zamanla yarışıyoruz ve menümüz
Evet.
Evet.
oldukça basit.
Basit.
Tamam, siz de zaten burada yapamadınız.
Nasıl turşu nasıl?
Turşu fena değil Zuhal Hanım. Birazcık tuzsuz geldi bana ama genel olarak güzel.
Aa, bir tek Zeynep beğendi.
Allah Allah.
Bak
Harun
Zeynep.
Allah'ın işine.
Hayır.
Bey dün bana dedi ki
O zaman
Eline sağlık. Nasıl hayır?
Lezzet olarak beğendim. Ama kalın kalın.
Tamam, ne olarak beğenecektin?
Hepsini mi?
Daha ince olması gerekmiyor muydu Zuhal Hanım?
Al buyurun.
Tabii tabii o ayrı.
Teşekkür ederim.
Ama beğendin yani.
Evet.
Bak beğendi Harun.
Harun Bey dün bana dedi Harun Bey bana dün dedi ki yok siz zırhla mı çektiniz?
Afiyet olsun.
Yok şunu şöyle mi açtınız? Yok bunu böyle mi açtınız? Hani dedim ya süre bu kadar, yani bu kadar sürede bunların hepsini yetiştirebildim. Eksik menüyle çıkmadım en azından.
Tabii tabii yetiştirmek çok önemli ama işte lezzetlerin de hakkını verebilmek.
Evet.
Mesela baba ganoush közlemişsin ama fırında közlemişsin. Ben olsam madem mangal yakmışsın
Evet.
ki evet.
bir atardım onun
Ama hamur işlerim çoktu
Mangalda
üstüne.
Zuhal Hanım.
tadı gelirdi.
Hamur işlerim.
Ya evet ama orada bak sen burada mutfakta bir şey yaparken mangalın o kor ateşinde bile bıraksan 5-10 dakika zaten daha güzel. Lokum gibi hazır mangal yakmışsın.
Aslında hani sıkmanın yanına sunum yapılmak için.
Mangal yakılan bir yerde fırında niye közleyesin ki?